Noe bana gece kalacağım yeri gösterdi. İçeri girdiğimde şaşkınlıktan donup kaldım. Bu nedir? Benim yatak odam. Şaşkınlıkla ona baktım. Misafir odası var ama çok küçük. Orada rahat edemezdin. O yüzden orada ben yatacağım. Sen burada kal. Kapıya dönecekti ki ben ona seslendim. Noe, lütfen burada benimle kal. Arkasını dönmeden kapıda durdu. Ona yaklaştım. Parmaklarımı avucunun üzerinde gezdirdim. Sonra elini tutup okşadım ve sıktım. Nedense içimde ona karşı müthiş bir şefkat dalgası yükseldi. Ona daha yakın olma arzusu. Noe arkasını döndü. Gözlerinde alevler titreşti. Bir eliyle beni belimden tutup kendine doğru çekti. Diğeriyle çeneme dokundu ve onu dudaklarına doğru kaldırdı. Öpücük, hırslı, tutkulu. Açgözlülükle vücudumda gezinen elleri. Ama bir sonraki anda Noe durdu. Kendine gelmiş gibi ellerini çekti. Bir sorun mu var? Evet, var. Ne? Söyle bana. İçini çekti ve kollarını tekrar bana doladı. Bu sefer çok farklıydı, çok şefkatliydi. Eskiden kızlarla stres atmak için birlikte olurdum. Geçici ilişkiler, duygu patlamaları. Ama seninle öyle olsun istemiyorum. Çünkü sen farklısın. Farklı mıyım? Evet, ayrıca şu an ruh halim pek parlak değil. İnatla başımı salladım. Yanında olmak istiyorum. Noe, durumunu anlıyorum ve senden şaka ve eğlence beklemiyorum. Sadece bu zor zamanında yanında olmak istiyorum. Kal benimle ve istediğin gibi ol. Suratsız, üzgün, kızgın. Yine sen sen olacaksın benim için. Bu benim için yeterli.
Gülümsedim ve ekledim. Hem anladım ben seni. Son derece iffetli davranacağıma söz veriyorum. Sadece sarılacağız. Sadece birlikte uyuyacağız. Tamam mı? Tamam. Cilveli bir şekilde kaşımı kaldırarak elini çektim. Hadi gel, senin şu lüks yatağını deneyelim. Bakalım bu yatakta rahat rahat sohbet ediliyor muymuş? Noe güldü. Hala beni yatağa atmaya çalışıyorsun. Evet, ama çok masum bir amaçla. Yatağa uzandık. Noe bana sarıldı. Ben de rahatça ona sokuldum. Duvarları olmayan bir oda nasıl mümkün olabilir? Yani şimdi açıkta mıyız? Hayır, bu bir illüzyon. Burası kapalı bir mekan. Ama duvarlarla değil, başka bir şeyle, görünmez bir şeyle. Dürüst olmak gerekirse böyle bir odan olduğunu düşünmemiştim. Kafa tasları ve kemikler görmeyi mi bekliyordun? Hayır ama çiçek açan bir bahçe görmeyi de beklemiyordum. Çocukken insan dünyasını protesto ederdim ama orada geçirdiğim zaman hayatımın en mutlu dönemiymiş meğer. Annem ve babam, sıcak bir yuva, güzel bir bahçe. Muhtemelen bu yüzden oradan bir şeyler getirmek istedim. Yeşil, canlı. Karanlık dünyada bundan çok az vardı ve ben bunu çok özlüyordum. Gerçekten güzel olmuş. Beğenmene sevindim. Ayrıca eğilip alnımı öptü. Gitmeme izin vermediğine sevindim. Nasıl hissediyorsun Noe? İstersen anlat bana. Bitkin, bomboş ama kötü anlamda değil, daha çok arınmış gibi. Dedeme karşı beslediğim nefret benden çok fazla enerji alıyormuş. Ama şimdi bu nefret gitmiş. Dedemle beraber gitmiş olması çok üzücü. Ama yine de şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Sanki içimde bir yara iyileşmeye başlamış. Şimdi biraz daha zamana ihtiyacım var. Sonra her şey yoluna girecek. Evet, ne demek istediğini anlıyorum. Noe avucuyla yüzümü okşadı, sonra yaklaştı ve beni öptü. İlk kez beni böyle öpüyordu. Sakince, yavaşça, her zamanki kıvılcımlar ve gürültü patırtı olmadan. Gerçi Noe'nin kıvılcımlarını ve çıkardığı gürültü patırtıyı gerçekten sevsem de şimdi zamanı değildi.
O akşam birbirimizi öyle sevdik. Yavaşça, sessizce, şefkatle. Ama aslında tam da bu sessizlikte aramızda yeni bir şeyin doğduğunu hissetmiştim. Çok daha derin bir şeyin doğduğunu. Noe ile birbirimize sarılıyor, sürekli konuşuyor, şakalaşıyorduk. Sonra yan yana uyuyakalmışız, bütün gece sarılarak geçirmişiz. Uzunca bir süre sonra ilk kez bu kadar tatlı uyumuştum.